Hashimato tanısı konmuş bir genç kadın. Doktora gidiyor. Doktorun söylediği, çocuğun olmaz, çocuğun olsa bile zeka özürlü olur, düşük yaparsın, senin çocuk doğurman mümkün değil. Bakın bu gerçekten ya akıl tutulması, size şöyle söyleyeyim, akıl tutulması hafif ve e, kibar bir ifadeyle. Düşük oranı zaten e, yüksek. yüzde yirmi nedensiz kısırlık dediğimiz bir durum var günümüzde. İşte bilinmiyor nedeni. yüzde on on beşte yok spermin bilmem nesi bozuk veya işte yumurtalık rezervi düşük. Bunlar da niçin böyle oluyor onu da bilmiyoruz. Bakın her yer tüp bebek merkezi. Neden? Demek ki böyle bir sorun var. Biz bunu Hashimoto'ya atfedebilir miyiz? Hayır, edemeyiz. Bir takım böyle hani çok da bilimsel değeri kuvvetli olmayan yazılar var. İşte düşük oranının biraz daha fazla olduğuna dair ama dediğim gibi net değil bunlar. Kesinlikle net değil. Siz zaten bir anne adayına bunu söylerseniz düşürmeyeceği varsa da o stresle o çocuk düşer. Şöyle düşünün, bir bebeğin olması zaten mucize. Yani çok olağan bir şey değil ki. bir cc'de bir milyon sperm var. İşte o milyonlarca sperm e, yoldan gidiyor. Yolda hepsi kalıyor, ölüyor, takılıyor. Bir tanesi gidiyor yumurtayı döllüyor. Bu mucize değil mi sen, sizce? Mucize. Çocuğun olması aslında baktığınız zaman mucize, olmaması değil. Bu nedenle Hashimoto'nun böyle bir etkisi yoktur. Bir kişinin hormonu normalse çocuk doğurabilir. Antikorların yüksek, oraya saldıracak, buraya saldıracak. Yok, kim görmüş antikorların silah kuşandığını, ondan sonra gidip organlara, uterusa, çocuğun tutunduğu yerlere e, şey yaptığını, saldırdığını, bunu engellediğini kim göstermiş? Gösterin, koyun önüme bir literatür. Ben de ha tamam diyeyim, okuyayım. Böyle bir şey yok. E, lütfen anne adaylarını strese sokmayın. Onlarla birlikte bir de e, anneleri de tabii ki çok büyük strese giriyor. Bu gerçekten çok ayıp, akıl tutulması ve aymazlık. otuz yedi senelik meslek hayatımda ameliyat olmuş veya hashimato şu bu çocuk doğurmuş e, bir zihinsel engelli çocuk doğduğunu Hashimoto'ya bağlı görmedim. O bilinen kitaplarda yazan kretenizm dediğimiz şey çok farklı. Çocuğun tiroid dokusunun, bebeğin gelişmemesi anne karnında. Bu çok farklı bir durum. Bunlarla alakası yok.
Zaten o kretenizmi de yani ben görmüş değilim. Kitaplarda falan görüyoruz. Endokrinologlar e, belki birkaç tane meslek hayatları boyunca görmüş olabilirler. Bunu yapmayın. Anne adayları, gebeler, T dördünüz normal olduğu sürece güvendesiniz. Takibimde olan hastaları zaten bir şekilde rahatlatıyorum. Onlar durumu biliyorlar. Mesajlaşıyorum onlarla. Ailelerini de rahatlatıyorum. Bana gelemeyenler de gelmeyenler de en azından bu videoları izleyerek rahat olsunlar. Böyle bir risk yoktur. Rahat rahat gebe kalabilirsiniz. Bir düşük oluyorsa da onun demek ki orada barınmaması gerekiyor ki o sistem, vücut sistemi onu dışarıya atıyor. Olayı böyle düşünmek lazım. Videoyu beğenirseniz ve YouTube'uma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.